Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ender. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda Tolgan var. Merhaba Tolgan. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynayacağız. Evet arkadaşlar bakalım.
Elma çıktı.
Evet, güzel şeyler çıktı.
Elma çıktı.
Hemen toplayalım arkadaşlar hemen.
Elmas.
Arkadaşlar bu videoyu kısa tutmak istiyorum.
Elma çıktı.
Bu videoyu kısa tutmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bütün chestlerimi toplayayım hemen. Aşağıda ineyim arkadaşlar. Evet akıyoruz. Evet, güzel şeyler çıktı. Şunları alacağım. Başka almayacağım. Yumurtayı alayım. Bir de golden apple alayım. Alayım bir golden apple. Tamam, yukarı çıkalım hemen arkadaşlar. Setimizi giyelim. Giy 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 giy. Giy. Evet, setimizi giydik. Okumuz vardır inşallah. Bu kim? Aha. Sıçtım, okum yok. Ben aşağı inip bir bakmam lazım ama okum var mı? Evet, ok varmış be, şansa bak. Hemen öldüreceğim onu şimdi bak. Bir de hiç uğraşmamam lazım. Arkayı kollayacağız biz, arkayı. Arkacılar çok burada, arkacılar. Cafer götü kolla hesabı burası oğlum. Anlamı. Bakın bir tane bile kaçırmadım şu an. Ama kaçarsa ne yapalım? Bir daha buraya inmeye çalışan olursa ölecek. Ne yaptım lan ben? Allah al. Yanlış yere yaptım ya. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun ne? Ok yok mu ya? Okum bitti amına koyayım. Bekle, ölüyorum.
Arkadaşlar bizde adet böyle. <laughs> Birimiz ölürsek hepimiz ölüyoruz yani. Şimdi neredesin kanka? Gel. Gel. 3. Hazır mısın? Gel. 3, 2, 1. Şimdi. Gir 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 gir. Tamam girdim tamam. Bir şeyler yaz göreyim. Tamam görüyorum.
Oo, bu çok güzel.
Neredesin? Karşılardasın, yanımda iki kişi var başkalar.
Ben seviyorum.
Lan. Kanka seni göremiyorum ben, neyse. Nerede artık bilmiyorum. Emirci, Emirci, Emirci. AMC. Türkiye, oh, oh, oh. Türkiye'mde Türkiye. Ya İT'de Türkiye gücü senin amına koyayım ben. Senin yüzünden 15 saniyeden maç uzadı. İşte onu ben amına koyayım. Konuşturdu beni ya. Evet. Efendim. Evet oyun başlıyor. Bir. Evet başladı olursa. Allah nasıl için. Hadi hadi hadi. Chest'ten sonra ok çıksın.
O şey.
Evet şimdi. Şimdi bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Bunları almamıza gerek yok. Şu okları falan alalım. Tamam. Yemek alalım bir de yeter. Chest bu kadar olamaz herhalde yani. Tahmin ediyorum ki bu kadar olmayabilir. Eğer chest bu kadarsa küfür edeceğim çünkü. Bak, küfür etmek istemiyorum. Bak chest'im nerede ya? Başka yok mu? Lan chest yok mu başka? Türkiye, Türkiye, Türkiye. Benim götlüğüm yok.
Kesin.
O götlük. Tamam giy. Şöyle. Kazıyorum, şey arıyorum. Chest arıyorum. Kazma. Kazmak istemiyorum, kazıyorum. Astır. Arkadaşlar ben öldüm. Kanka sen de ölsen hadi gel. <laughs> Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı, bay bay.